Herkese merhaba. Bu hafta tam da haftanın anlam ve önemine uygun bir kitap okudum. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Kadınları isimli bir araştırma, inceleme kitabı. Kitapta Trablusgarp Savaşı bin dokuz yüz on birde başlamak üzere Balkan Savaşları, Birinci Dünya Savaşı, Kurtuluş Savaşı ve bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Barış Antlaşması imzalanana kadar cephe gerisinde yoksul, eğitimsiz, köylü, emekçi olarak görülen Anadolu kadınının gündelik hayatta verdiği mücadeleyi daha görünür kılmayı amaçlamış. Şimdi Osmanlı İmparatorluğu'nun küllerinden dolan, küllerinden doğan Türkiye Cumhuriyeti'ne gelmeden önce bu süreci iyi analiz edebilmek gerekiyor. Yani bir kere hayatının son on yılını cephelerde geçiren erkeklerden bahsediyoruz. Salgın hastalıklarla mücadele etmişler. Tükenmiş, yoksul, umutsuz bir e, erkek profilimiz var. Kadınlara baktığımız zaman e, cephe gerisinde kalmışlar fakat daha büyük e, sorumluluklarla mükellef kılınmışlar. Enflasyon, açlık, kıtlık, e, yolsuzluk gibi birçok problemle mücadele ederken bir yandan da ekonominin devamlılığı da bu kadınların sırtına yüklenmiş. Yani boş kalan tarlaların sürülmesi, işlenmesi, üretim devamlılığının sağlanması, cephedeki askerin yiyeceği mahsul, savaşın getirdiği ek vergi yükümlülüğünü ödeme görevi de maalesef bu kadınların sırtına yüklenmiş. Kitapta tam da bu yükümlülüklerin içerisinde boğuşan kadınların günlük hayatlarındaki problemleri nasıl çözebildikleri, okuma yazma bilmiyorken bürokrasiyle nasıl iletişim kurup haklarını nasıl aldıkları ve nasıl istedikleri konularına da değiniyor. Şimdi aslında tarih her zaman kadınların uyum göstererek değil de kimi zaman protesto ederek, kimi zaman mücadele ederek, kimi zaman devleti onları dikkate almaya zorlayarak haklarını nasıl kazandıkları konusunda da bir yol gösterici kaynak oluyor bizler için. Ve kitaptan bu kadar bahsetmişken şunu da anmak istiyorum. Ee, bu kadar tükenmiş ve yoksul, umutsuz bir halkı Bir elinde kendi ifadesiyle tabanca, diğer elinde idam sehpasıyla yeniden kurtuluşa, yeniden mücadeleye ikna etmiş Mustafa Kemal'i anmak istiyorum büyük bir saygıyla. Bence cephe gerisinde verilen bu mücadele, insanların ikna edilmesi ve milli bilinci oluşturulmamış ya da oluşmamış bir halkın bu mücadeleye inandırılması noktasında çok büyük bir özveri olduğunu görüyorum.